Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Akinatör oynayacağız. Arkadaşlar bu Akinatör oyunu bir şey bilmece oyunu. Yani bu Akinatör bize bir şeyler soruyor. Ben de bir tane şey e, Clash Royale'de bir tane karakter seçeceğim. Onu da bilebilecek mi bakalım. Şimdi arkadaşlar ne koyalım? Hmm, ne koyalım abi? Elektro büyücü koyalım bence. Tamam. Karakterin bir kadın mı? Hayır. Karakterin saçı var mı? Evet var, elektrik büyücüm var. Karakterin sihirli güçleri var mı? Evet. Karakterin Clash Royale oyunda mu? Evet. Karakterin elektrik mi üretmekte? Aynen. Karakterin hiç yok. Hayır, almadı. Karakterin ateş ile bir bağlantısı var mı? Hayır. Kar- Aynen abi. Elektrik büyücüsü. Bunu da Akinatör bildi arkadaşlar. Şimdi başka bir tane düşünelim. Şimdi hmm, arkadaşlar hangisini yapsak ya? Hmm. Ha buldum. Prens yapalım arkadaşlar. Karakterin bir erkek mi? Evet erkek. Karakterin siyah saçları mı var? Hayır. Dur. Hayır. Karakterin saçı var mı? Herhalde. Karakterin D mi? Hayır. Karakterin kılıç ile mi savaşmakta? Allah kahretsin. Ya. Yanlış dedim. Abi ya dur ya. Yanlış anladı. Bir hayvan bağlantısı var mı? Evet. Karakterin bir güzellik yarışmasına katılma mı? Hayır. Clash Royale oyununda mı? Evet. Karakterin ata biniyor mu? Evet. Karakterin siyah giyer mi? Hayır. Aynen abi bildi. Prensi de bildi arkadaşlar. Şimdi yeni bir şey e, kart belirleyelim. Arkadaşlar kartımız bu sefer ne olsun? Hmm, um, ne olsun kartımız? Kartımız şey olsun ya. Cadı olsun aynen. Karakter erkek mi? Hayır. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Evet. Karakterin ok atıyor mu? Hayır. Karakterin cadılarla alakası var mı? Evet. Karakterin iki ismi var mı? Hayır. Karakterin başarı, başarılı biri mi? E, herhalde işte. Karakterin ölüleri çağırabiliyor mu? Aynen. Karakterin bir çizgi filme mi ait? Hayır. Aynen bildi. Arkadaşlar bunu da bildi yani. Nasıl biliyorsa artık. Şimdi yeni bir kartımıza geçelim. Hangi kartı yapalım arkadaşlar? Arkadaşlar bu video bu videodan e, yeni devamlarını istiyorsanız şeyi like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi yine başlayalım. Şimdi ne olsun arkadaşlar? Hmm. Hmm, ne olsun ya, ne olsun, ne olsun. Okçu olsun arkadaşlar. Okçu olsun. Karakterim erkek mi? Hayır. Karakterin iki ismi var? Hayır. Karakterin ok kullanabiliyor mu? Evet. Karakterin saçları pembe renk mi? Evet abi. Karakterin bir lider mi? Hayır. Karakterin görünmez olabiliyor mu? Hayır.
Yok. LoL'de oynamıyor okçumuz. Karakterin bir filozof mu? Hayır. Karakterin düşmanına mı? Aşık. Hayır. Karakterin özel bir gücü var mı? Hayır. Karak- Aynen. Bunu da bildi arkadaşlar. Okçuyu da bildi. Ve yeni bir kartımıza geçelim arkadaşlar. Kartımız ne olsun abi? Amına koyayım, ben de düşünüyorum ya. Bir sürü kart var anasını satayım. Ne olsun abi? Haydut olsun mu? Aynen arkadaşlar. Haydut olsun. Haydutumuz erkek değil. Ha, okulabiliyor mu? Hayır. Karakterin sihirli güçleri var mı? Evet. Karakterin iki ismi var? Hayır. Karakterin cadılarla alakası var mı? Hayır. Karakterin uzun saçlı mı? Hayır. Karakterin Clash Royale'ında mı? Evet. Karakterin bir kadın mı? Evet. Karakterin balta kullanıyor mu? Hayır. Karakterin doğa, doğa, doğaüstü hızı mı? Evet. Bildi arkadaşlar. Haydut'u da bildi. Şimdi bir yeni kartımıza geçelim amına koyayım. Bunu bilmesin yeter lan. Çok biliyor. Piç. Piç akıllı seni. Hmm. Hmm. Ne yapsak? Ne yapsak arkadaşlar? Hmm. Aa, atıcı düşünüyorum ya da havan olsun ya. Havan. Havan topu olsun. Karakterin cinsiyeti bayan mı? Hayır. Karakterin büyücü mü? Hayır. Karakterin Clash oyununda mı? Evet. Karakterini atabiliyor mu? Hayır. Ultiyle mi sadece? Hayır. Karakterin çekik gözü mü? Hayır. Yok galiba iki mi? Yok bilmiyorum. Hayır. Hayır. Aa, robotik parçaları yok ya. Hoşlanıyor. Karakterin hoşlanıyor. Aynen hoşlanıyor. Karakterin gerçekten var mı? Aynen. Karakterin kahverengi mi? Hayır. Piç adam sinirlendi. Karakterin büyüyle bir bağlantısı var mı? Hayır. Karakterin hiç intihara kalkıştı mı? Hayır. Karakterin bir oyun karakteri mi? Evet lan. Karakterin uçabiliyor mu? Hayır. Ka- karakterin tanrı mı? Tövbe tövbe. Karakterin atışlarında iyi mi? E işte herhalde. Karakterin yay mı kullanıyor? Hayır. Karakterin kral mıydı? Hayır. Karakterin anime mi? İşte bazenleri anime işte herhalde bilmem. Karakterin kırmızı pelerini var mı? Hayır. Ne oldu? Ya siktir git lan. Ne tomruğu amına koyayım. Havan topu havan havan. Salak amına koydum bilemedi piç. Hayır değil. Bilemedi ki. Oo bak bir sürü şey varmış ha.
Şey bu havan yani. Havan nerede arkadaşlar? Havanı bulalım. Balon nerede? Ay siktir et artık gönder ya. Tekrar bir sorun oldu lütfen tekrar dene. Tamam da tekrar nereden deneyeceğiz? Doğru, yine oynayalım. Şimdi arkadaşlar hangi kart yapsak onu bilemedi ya. Tomruk yok ya, tomruk şey etti. Ne yapsak arkadaşlar, aklıma hiç gelmiyor ya. Ne vardı burada? Hah, dev. Dev arkadaşlar. Devi koyalım. Karakterin sihirli bir şey var mı? Hayır. Karakterin kılıç okula ama. Bazenleri evet. Karakterin kılıç ile mi savaşmakta? Hayır. Karakterin moda ile alakası var mı? Hayır. Karakterin dört ayaklı mı? Hayır. Karakterin dev mi? Evet. Karakter senin arkadaşın mı? Hayır değil. Karakterin ismi tek heceli mi? Hayır. Karakterin isimli mi? Evet. Karakterin sakalı ve veya bıyığı var mı? Evet. Karakterin bir hayvanla bağlantısı var mı? Hayır. Karakterin dedesi öldü mü? Bilmiyorum. Karakterin bir robot mu? Hayır. Karakterin İskandinav mı? Hayır. Karakterin uzun kuyruklu mu? Hayır. Karakterin sakallı, sakallı mı? Evet. Kraliyet devi. E olsun arkadaşlar. Bildi. Evet. Kraliyet devi bu. Tekrar oynayalım şimdi. Hmm, ne yapalım? Aa. Arkadaşlar ama o zaman acaba rastgele atsak ne olur? Hepsine evet evet desek. Hepsine evet desek. Her zaman onaylayan bir oyuncu. <laughs> Neyse. Geçelim, yine oynayalım. Aklıma hiç bok gelmiyor. Ha, yıldırım olur. Yıldırım olur. Aynen evet. Karakterin bayan mı? Hayır. Karakterin geri saçma? Hayır. Konser verir mi? Hayır. Karakterin çok mu kilolu? Hayır. Karakterin Pretty Little Star mı? Hayır. Karakterin büyücü mü? Hayır. Karakterin zayıf mı? Hayır. Karakterin ata biniyor mu? Hayır. <coughs> Karakterin siyah giyer mi? Belki bilemeyecek arkadaşlar ya. Karakterin mobilya kahraman mı? Hayır. Karakterin kaşları birleşik mi? Hayır. Karakterin oyun karakteri mi? Evet de. Bir erkek mi? Hayır. Karakterin kocaman hayır. Hayır. Karakterin düşünür prensesi mi? Hayır. Elektrik saçıyor mu? Evet. Aşırı küllü mu? Hayır. Karakterin savaşır mı? Evet. Ka Kıvılcım değil ki ya. Doğru lan, Kıvılcım, aynen aynen bildi. Bildi arkadaşlar. Bunu da bildi. Şimdi arkadaşlar dakikamızı bitmeden <clears throat> videoyu burada kapatıyorum. Hepinize görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve hoşçakalın.